Evet efendim, Permakültür Tasarım Sertifika kursumuzun son haftasına girdik. 10. modülümüz 30. ve 9. ve 40. oturumları yapıyoruz. 8 Kasım 2023 Çarşamba akşamındayız. Bu akşam 13. bölümümüz olan su kültürünü, suyla üretim ve suda üretim konuşmadan önce bir çalışma yaptık grup olarak. Sevgili Banu Hoca bu çalışmayı yaptırdı. Kurs katılımcılarımıza, işte 3 tane misafirimiz var. Kursu artık bitirmeye yaklaştıkları bu zamanda, son haftada permakültür nedir? Nasıl tanımlıyorlar onu sorduk. Şimdi o tanımları beraberce 3 ayrı gruptan, grup sözcülerinden dinleyeceğiz. Buyurun efendim.
Melahat Hanım, sizin grup, sesinizi açabilirsiniz.
Tamam, tamam hocam.
Melahat Hanım, şimdi hep böyle bağlandığınızı farkındayım, akademisyen olduğunuzda farkındayım. Kendinizi isterseniz tanıtabilirsiniz de kısacık. Böyle hep size soruyorlardır ya akşamları, hafta sonları nedir bu Zoom'a bağlanıyorsun, bağlanıyorsun, nedir bu permakültür, neden bu kadar çok ilgini çekti diye soruyor olabilirler. Siz grup olarak nasıl bir cevap vermek istersiniz?
Bizim grup cevabımız şöyle hocam. Doğa ile uyumlu, sürdürülebilir yaşam ve tarımsal faaliyetleri bilinçli şekilde dizayn etmek ve bu dizaynı yaparken doğanın kurallarından yararlanmak.
Oo, bilinçli dizayn şeyler, doğanın kuralları, çok güzel bir tanım. Süper. Çok güzel gerçekten. Nasıl Murat Hoca?
Harika. Gayet güzel. Tabii tarımsal faaliyetlerde sınırlamayalım ama tabii ki sürdürülebilir tarım olmadan sürdürülebilir kültür olmuyor demiştik. Oradan da işte sürdürülebilir insan yerleşkelerine doğru genişletiyoruz tabii ki. Permakültürün sürdürülebilir tarım teknikleri diye başlamış olan 1970'lerdeki ilk tanımını ama artık kursta gördüğünüz her şeyi içeriyor. Yani o kadar geniş bir kapsam var ki sürekli bir genç tutan bir öğrenme potansiyeli.
Hocam arkadaşların kurduğu cümlelerden sözcükleri birleştirerek hazırladık.
Sentezlediniz, çok güzel olmuş.
Evet, Melahat Hanım, sizin hem mesleğinizi söyleyin isterseniz uygunsa, hem de neden sizin ilginizi çekti? Onu söyler misiniz? Bu da.
Hocam ben Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri Bölümünde öğretim üyesiyim.
Hı.
İlgimi şöyle çekti. Benden önce iki arkadaşım katılmıştı Murat Hoca'nın kursuna. İlk tanışmada da aynı cümleyi kurdum. Sonuçta işte iş yaşamı, aktif yaşam sona doğru giderken tekrar nereye döneriz? Köyümüze döneriz ve kaldığımız yerden, başladığımız yerden devam ederiz diye düşünürüz hep. Ama tabii bu dönüşte daha bilinçli olalım, daha farkında olarak yaşayalım ya da işte çevremizde daha farkında paylaşalım kaygısıyla bu kursa katılmak istedim. Çok da iyi oldu bence. Çok hani tamam kadim bilgiler var ama onlar daha düzgün, daha iyi oturarak Eğer yeniden dönersek doğaya daha iyi yaşayacağız, yani daha farkında olarak.
Hı hı. Tanımınızda bilinçli dikkatimi çekti zaten.
Evet.
Sebebini anladım zaten, akademisyen olduğunuzdan şey olmuş. Çok teşekkürler paylaşımınız için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bunlar zaten bir yandan da Murat Hoca'nın size nasıl geçirdiği, anlattıkları, nasıl bilgileri nasıl geçirdiğini de gösteriyor. Bu da Murat Hoca'yı da tebrik ediyoruz bu arada.
Sağ olun.
Sevgili Zeynep, hem istersen kendini tanıtabilirsin nasıl uygun görürsen.
Evet.
İstersen de evet.
Tabii hemen bir cümleyle. Ben Zeynep Zehra. Ben lise öğrencisiyim. 11. sınıfım bu yıl. Ve yani permakültüre annem dolayısıyla birazcık hani girdim yani. İlgimi de çekiyordu hem. Yani burada olmaktan mutluyum. Bazı kaçırdığım dersler oldu. Çünkü sınav haftalarıma falan denk geldi hep. Ama olabildiğince kayıtlardan da hani takip etmeye çalışıyorum. Benim için gerçekten farklı bir perspektif açtı. O yüzden yani teşekkür ediyorum burada Murat hocamıza da sizlere de hepinize. Biz de grup olarak hepimiz cümleler bulduk. Hani ayrıldığımız zaman şeyinde. Ben de böyle bir çeşit tanım gibi hani hepsini birleştirmeye çalıştım. Şöyle, permakültür doğanın kendi iç dengesini bozmadan sağlıklı, dengeli, kaynakların tasarruflu kullanımını savunan, yaşamda her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu hatırlayarak etik üretim temelli, toprağı koruma odaklı, doğanın kendine hizmetine odaklanan bir tasarım yöntemidir.
Oo, çok güzel.
Ay, çok güzel bir şey olmuş.
Harika bir toparlama olmuş. Eteğe de atıfta bulunmuş olmanız beni çok mutlu
Evet. İç dengeye de atıfta bulunmuş. Çok güzel olmuş.
etti.
Ne kadar güzel.
Evet.
Biz bu yaşlarda bunları biliyor olsaydık bambaşka olurdu. Zeynep, ne kadar keyifli seni dinlemek.
Yani. Ya, hepimiz grup olarak hepimiz bulduk bir parçasını. Ben gerçekten çok güzel fikirler çıktı ortaya yani.
Hı hı.
Harika. Tabii Zeynep gibi genç katılımcılar beni çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür
Yani onlar geleceğimiz.
Evet. Teşekkürler.
Şimdiden bu bilgiyi almaları, yani ben 40'lı yaşlardan sonra permakültür bilgisiyle tanıştım. Onlar şimdi tanışıyorlar. Yani 30 yıl bizden öndeler. İşte permakültürün öncüsü, kurucusu Bill Mollison 2016'da vefat etti. Size bir videosunu göstermiştim. Yani kimse ondan daha az bilemez. Çünkü bu işi yaptıkça ne kadar az bildiğinizi biliyorsunuz. Bu işe de Mollison başlamıştı. Dolayısıyla en az bilenimiz o diye Geoff Lawton'la <laughs> konuşuyorlardı. Ama 2016'da vefat etti.
ederim.
7 sene oldu. Şimdi sizin gibi gençler çok daha fazla yol alabileceksiniz tabii. Bu yola şimdi çok daha erken başladınız. Şimdi bizim umudumuz da sizlersiniz yani. O
Evet.
Teşekkürler hocam.
yüzden ben bu kursta hep işte öğrenciler katılsın, öğretmenler katılsın diye olabildiğince hep işte burslarla, desteklerle bir şekilde Çoğaltmaya çalışıyorum onları.
Hem Evet, ne kadar güzel. Kimler alıyor bu, kimler alıyor bu eğitimi diye sorduklarında da cevap bakın, ziraatın en üst seviyesi Melahat Hanım, izninizle öyle demek istiyorum. Ya da eğitim hayatının daha başında olan bir gencimiz. Herkes bu eğitimi alıp kendini geliştiriyor. Bu da dünyaya umut veriyor.
Evet.
Bu umutu ben 3. gruptan çaldım <laughs> kelimesini.
<laughs>
Değil mi? Geleceğe umutla bakıyoruz diye grup ara odalara giderken. Sevgili Dilara, teşekkürler Zeynep bu arada. Sevgili Dilara, sesini açabilirsin.
Merhabalar.
Nasıl, sen de kendini istersen tanıtabilirsin ve fikrini söyleyebilirsin. Sonra da grubu permakültür nedir? Bağlanıyorsunuz akşamları, geç saatlere kadar hafta sonları çoluk çocuk nasıl ayarlıyorsunuz? En sonunda soruyorlar nedir bu, nedir bu diye. Nasıl cevap veriyorsunuz?
Evet, ben direkt ekibimizin cevabını okuyarak başlayacağım.
Tamam.
Biz dedik ki dünyadaki tüm canlılarla uyumlu yaşama amacıyla doğayı sevme, insanı sevme, fazlasını vakfetme ve gelecek nesillere aktarma ilkesini gözeten sürdürülebilir yaşam sanatıdır. Kısa ve özlük.
Yaşam sanatına eklenmiş burada da. Hoş bir tanım olmuş gerçekten de. Dilara, sen ister misin kendini tanıtmak? Kimler oluyor?
Ben Dilara, çevre mühendisiyim esasında. Şu anda mesleğimi yapmıyorum.
Ne güzel.
Toprakla ilgili bir şeyler yapmak istedim ve ilk adımım da burası oldu. Çok da memnunum. Dün Öner Bey de söyledi. Bir arsa almadan önce keşke permakültür eğitimi alsaydım dedi.
Hı hı.
Sanırım doğru noktadan <laughs> başladım.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Güzel gidiyor. Projemizi yoğun bir şekilde son bir haftadır projemizle ilgileniyoruz. Yani işten geliyorum, hemen başına oturuyorum. Bazen 12'ye 1'e kadar. Uzun zamandır da böyle bir projenin içinde de bulunmamıştım. Özlemişim de öğrencilik yıllarıma döndüm.
<laughs> Abi, sizin mühendis, çevre mühendisliğinde çok vardır ama süper.
<laughs>
Evet.
<laughs> Evet,
Evet.
Şimdi tabii permakültür bir tasarım bilimi olduğu için hep soruyorlar ya kursun uygulaması var mı?
tekrar.
İşte uygulaması az önce bahsi geçen proje. Kursun son iki safhasında büyük ölçekli gerçek bir arazinin tasarımını yapıyor katılımcılar. Öğrendikleri bilgilerin bir egzersizini yapmak amaçlı. Şimdi bizi izleyecek olan diğer insanlara da söylemiş olalım. Ha, ilaveten toprakla ilgili ileri toprak teknikleri, işte yağmur hendekleri, su hasadı sistemleri vesaireleri kursun yapıldığı yüz yüze yapılır da saha müsaade ederse ekstra bonus olarak yapmak mümkün olabiliyor. Benim geçen yazda planladığım 14 günlük uygulamalı kurslar o şekilde. Ama olmak zorunda değil. Mollison bunu kara tahta ve tebeşirle dünyanın her yerine verilebilecek şekilde tasarlamış permakültürün kurucusu. Ama bu uygulama projesi gerçekten çok kapsamlı bir şekilde aslında sizi bir mesleğe hazırlıyor. Bir permakültür tasarımcılığına. Alacağınız sertifikayla da zaten bu selahiyete sahip oluyorsunuz. İster eğitmen, ister danışman, ister tasarımcı olarak yeni dünyanın yeni mesleğine sahip oluyorsunuz. Ama bu bilimin yani uygulaması sonuçta bu kursun içerisinde bir proje.
Çok teşekkür ederim sevmeye atıfta bulunduğunuz için. Yani sevgi çok önemli. Paylaşıldıkça çoğalan bir kaynak, bilgi gibi. İşte Banu Hoca hep der yani bilginin zekatı paylaşmaktır der. Benim de bu kursta yapmaya çalıştığım şey o, beni uzun yıllar ittirdi. Yani bu bilgiyi aldım, bunu paylaşman lazım. Baban hastayken Avustralya'ya gittin, stajda kaldın, bu bilgiyi paylaşman lazım. Tabii 10 sene sürdü benim bu kursu vermeye cesaret edebilmem. İnşallah sizlerden daha hızlı bir şekilde bu kursu vermeyi <laughs> başlayanlar olur.
Hani 10 senede bu kadar itebilmişim. <laughs>
Çünkü bu bilgiyi anlatanlar ne kadar çok çoğalırsa ki ilk yapacağınız şey inşallah bu kursu bitirdikten sonra öğrendiklerinizi en yakınlarınızdan başlayıp işte bugünkü o tanımladığınız paragraftan başlayarak anlatmaya başlamak benim ilk yaptığım iş o olmuştu. İlk yoga aşramında işte kurstan mezun olduk. Yoga aşramına geldik. Orada ilk anlatımı yapmıştım. Adnan Çabuk hocamın açtığı yolda. Hala da vesile olur yani bunu anlatmama, eğitmenlik kursları düzenlediği zaman. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani beni çok duygulandıran anlardan bir tanesi kursun bu safhası. Yani sizlerden anlattığım şeyleri tekrar bir yansıma gibi duymak. Özellikle bu sevgi meselesi, yani permakültür gerçekten insanın hem aklına hem de vicdanına hitap eden bir yaklaşım tarzı hayata. Onlar da hizalanınca biliyorsunuz mucizeler gerçekleşir oluyor. Geçmişin endişeleri, geleceğin kaygıları kendine şimdiye, burada olmaya bırakıyor. Ve birdenbire önümüzde mucizeler, hiç hayal bile etmeyeceğimiz şeyler gerçekleşebilir olabiliyor. Zaman açılıyor. Jeff Hoca'nın bir Permakültür ve Zaman diye bir klibi vardı, hatırlıyorsunuz. İnşallah bu bilgiyi almak ihtiyacı olan herkese vaktiyle nasip olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hepinize.